Günaydın Ozan Bey. Tek kelimeyle kare.
Günaydın. Gelecek.
Teşekkürler. Günaydın Pelin Hanım. Tek kelimeyle kare.
Güven.
Teşekkür ederiz. Günaydın Nuri Bey. Sizin için kare.
Birlik, beraberlik.
Teşekkürler. Günaydın Selin Hanım. Tek kelimeyle kare.
Günaydın.
Güç. Teşekkürler. Günaydın Cenk Bey. Tek kelimeyle kare.
Adanmışlık.
Teşekkür ederiz. Evet Nuri Bey, siz de. Günaydın Nilgün Hanım. Tek kelimeyle kare.
Mükemmel.
Teşekkür ederiz. Günaydın Elif Hanım. Tek kelimeyle kare.
Günaydın. Tutku.
Teşekkür ederiz. Günaydın Kaan Bey. Tek kelimeyle kare.
Günaydın. Gurur kaynağı.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet kızlar, sizin için tek kelimeyle kare. Sürekli gelişim.
Sürekli gelişim.